Problemleri yaratıyor. Bizim ülkemizdeki zaten termik santrallerde düşük kaliteli kömür. Bunlarda ciddi anlamda kül var ve diğer problemler var. Şimdi gelelim hidroelektrik santrallere. Bakın GAP bölgesinde, bu bölgede 100'ün üzerinde hidro santral var. Fakat iklim değişiklikleri şunu gösterdi ki yani bizim santraldeki enerji verimlilikleri çok düşmeye başladı. Bu sektörde olan arkadaşlarım bilir. Şu anda Türkiye enerjisini ilk başta düşündüğünüzde yaklaşık %38'i gibi aslında hidroelektrik santrallere bağlıydı. Ne oldu şimdi? Bak ülke gelirine baktığımızda şu anda katkısına mesela geçen sene maalesef %17 geldi. Neden? Çünkü bizim barajlarımızdaki su seviyeleri çok düştü. Enerji verimlilikleri düştü. Bugün Ilısu Barajı mesela çok yakındır buraya. Gidin su seviyesine bakın yani. Batı Anadolu'da çoğu baraj kurumuş durumda şu an. Mesela Gördes Barajı var, Beypazarı, birkaç tane Küçük Menderes önemli barajlar var. Bunlar şu anda suları yok.